Bugün ilginç bir konuyla karşınızdayım. İlginç ve gündemdeki konu şu: Ayasofya minarelerinde ezan. Mehmet Çiçek anlatıyor. Ayasofya ve Özal'ın hakkı nedir bu konuda? Ayasofya 1453'ten beri bütün zamanların gündemidir. Niye? Çünkü 600'lü yıllarda, milattan sonra 600'lü yıllarda 5 sene içinde yapılan Ayasofya kilisedir. Ki 1453 yılında Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri İstanbul'u fethettiği zaman Ayasofya'yı camiye çevirmiştir fethin sembolü olarak. Diğer bütün ibadethaneler efendim hem Hristiyanların olsun hem Yahudilerin olsun normal ibadethane olarak devam etmektedirler. Ama fethin sembolü olarak bir tek Ayasofya Kilisesi camiye çevrilmiştir. Ki bu sadece Ayasofya ile ilgili değil, bütün hangi iller, şehirler, memleketler fethedilmişse orada bir tane sembol olarak oradaki en büyük ibadethane camiye çevrilir. Bugün yerden ısınması tabiidir. Geçmişte böyle bir ısınma olayını Mehmet Çiçek anlatmıştı bana. 1990'lar İstanbul Müftü Yardımcısıdır. Bir gün sekreter telefonu çaldırır. “Sizi Sayın Cumhurbaşkanı arıyor” der. Mehmet Çiçek, “Yanlış olmasın, ben müftü yardımcısıyım, Müftü Bey'i arıyor olmasın” diye cevap verir. “Hayır, der sekreter, sizi ismen aradı.” “Peki bağlı o zaman.” Bağlanır. Telefonun öbür ucundaki ses merhum Cumhurbaşkanı Özal'a aittir. Selam verilir, alınır, sonra Özal konuşur. “Bugün, der Özal, ikindi vakti Ayasofya'ya gideceksiniz. Orada dört minareden birden ezan okunacak ve siz ikindi namazını orada kılacaksınız. Namık Kemal Zeybek de orada olacak. O zamanki Kültür Bakanı. Müftülükten bir grupla birlikte gittik, dedi Mehmet Çiçek. Topkapı yolundan bir girişi var Ayasofya'nın. Osmanlı padişahlarının Hünkar Mahfili olarak kullandığı bölüm. Oradan girdik. Orası ile cami arasında bir yer halılarla döşenmiş. Camiye gelen kısmı duvar gibi kapatılmış. Böylece orada bir mescit oluşturulmuş. Ezanı duvarın üzerine çıkan bir müezzin okudu ve biz ikindi namazını kıldık orada. Mehmet Çiçek sonrasında anlatmıştı. İkindiden sonra Özal yeniden aradı. Ne yaptınız? Gidip namaz kıldınız mı? Kıldık efendim.
Minarelerden ezan okundu mu? Hayır efendim. Namık Kemal Bey şu anda durumun uygun olmadığını söyledi. Bakın, dedi merhum Cumhurbaşkanı. 4 minareye birden ses sistemi kurduracaksınız. Sonra da hemen bu sabah namazından itibaren Sultan Ahmet Camii ile birlikte namaz vakitlerinde çifte ezan okutacaksınız. Özal bundan sonra Mehmet Çiçek'e şu soruyu sorar. Sen İstanbul'da hangi camilerde çifte ezan okunduğunu bilir misin? Bilmem efendim. İki yerde. Birisi Sultanahmet ile Ayasofya arasında, diğeri de Üsküdar'da Mihrimah Sultan Camii ile Yeni Valide Camii minareler arasında. Bundan böyle dört minarede birden ve Sultanahmet ile birlikte çifte ezan okunsun, tedbirinizi alın. Mehmet Çiçek, biz o gece ses sistemi kurdurduk ve sabah namazında çifte ezan okunmasına başlattık. Özal sonra tekrar aradı ve teşekkür etti. Yalnız daha sonra Kültür Bakanı olan Fikri Sağlar 3 minaredeki ezan sesini kaldırdı. Sadece bir tek minarede okunmaya başlandı ve hala da devam ediyor. Özal, Ayasofya ile ilgili bir şey daha hatırlatıyor Mehmet Çiçek'e. İmam tayin ettiniz mi Ayasofya'ya diye soruyor. Çiçek, efendim kadrosu yok ki Ayasofya'nın diye cevap veriyor. Var diyor Özal. Ayasofya müzeye çevrilirken imam kadrosu iptal edilmiyor. Bakın görürsünüz diyor. Sonra bakılıyor ki gerçekten de bir imam kadrosu var. Ama başka yerde, daha doğrusu Gülhane'nin oradaki küçük mescitte Mahmut Toptaş Hoca tarafından deruhte ediliyor. Bu kadro Ayasofya'ya aktarılıyor ve ondan sonra kadro orada hizmete sokuluyor. Özal Mehmet Çiçek'e bir talimat daha veriyor. Mukaddes Emanetler bölümünde 40 kişilik bir hafız grubu en kısa zamanda sürekli Kur'an okumaya başlasın. Yahya Kemal'in dediği gibi Türk İstanbul'un iki vazgeçilmesi vardır. Biri fetihten bu yana Ayasofya'da okunan ezan, diğeri de Mukaddes Emanetler bölümünde Yavuz Sultan Selim'den beri okunan Kur'an. Ondan sonra evet, Mukaddes Emanetler bölümünde önce gündüzleri, sonra İsmail Kahraman'ın Kültür Bakanlığı döneminde de 24 saat süreyle Kur'an okunmaya başlanıyor ve bugünlere kadar okunuyor. Konuyu bilenlere göre burada ülkenin en güzel Kur'an okuyucuları, kurralar, kariler tilavet ediyor. Bununla da buradaki tilavetin tüm Türkiye için bir tilavet üslubu haline gelmesi amaçlanıyor. Konuyu Namık Kemal Zeybek Bey'le de görüştüm. Namık Kemal Bey, Hünkar Mahfili'nin 80 öncesinde Demirel tarafından da mescit olarak tahsis edildiğini, darbeden sonra kapatıldığını söyledi öncelikle. Yeniden mescit olarak tanzimin kolay olduğunu ifade etti. O arada bu tür dengelenme niteliğinde Ayasofya'nın ana mekanında önce Adnan Saygun tarafından bestelenen ve ilahilerden oluşan Yunus Emre Oratoryosu'nun seslendirilmesini, ardından bir Mevlevi ayininin icrasını sağlandığını, bu ayinin başlangıcında merhum Kani Karaca tarafından Kur'an tilavet edildiğini ve bunların bir gazetede Ayasofya'da zeybek oyunları şeklinde verildiğini anlattı. Not: Turgut Özal için geçmişte çok menfi düşünceler içinde olduk diyor bu hatırayı yazan. Allah rahmet eylesin, hakkını da helal etsin. Gerçekten de Özal hiçbir zaman dini siyasete alet etmemiş. Fakat şunu da belirtelim ki Türkiye'nin devlet adamlarının içinde belki de en fazla inanan, dinini en güzel şekilde yaşamaya çalışan fakat bunu da kimselere göstermeden yapan inanmış bir mümindi. Allah gani gani rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Rabbim günahlarını affeylesin, taksiratlarını affeylesin. Cennete ehil hale getirsin. Mekanını inşallah cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Özal gerçekten Türkiye'ye hem maddi hem manevi çok katkılarda bulunan, eşi benzeri nadir bulunan bir şehidimizdir aynı zamanda. Zira kendisinin 1993 yılında kalp krizinden geçirerek vefat etmesi sıradan normal bir ölüm değildir. Zehirlenerek öldürülmüştür. Bu daha sonra hem oğlu Ahmet Özal hem de eşi Semra Özal tarafından da defaatle gündeme getirilmesine rağmen bir türlü işin ardına düşürülememiş ve ortaya çıkartılamamıştır. Özal daha önce de suikastla bir siyasi kurultay esnasında suikast düzenlenmiş. Fakat orada yaralı olarak kurtarılmış ve çıktığı zaman hemen ardından Allah'ın verdiği canı Allah'tan başka alacak yoktur diyerek muhteşem bir konuşma yapmış ve halkın kalbinde eşsiz bir yer edinmiştir. Rahmetli Adnan Menderes de düşen uçaktan kurtulan nadide bir şahsiyetti. Özal da o suikasttan kurtulan nadide bir şahsiyet. Allahu Teala hem Menderes'i bilvesile hem de Özal'ı inşallah cennetliklerden eylesin, rahmet eylesin, mekanları nur olsun. Özal'ın Kalbimizdeki yeri farklı gerçekten de hiçbir zaman hiçbir şekilde aman ben Müslümanım, aman işte ben dindarım diye gösteri yapmamış, gösteriş yapmamış birisi, bir cumhurbaşkanı, bir başbakan, daha önce bakanlık vazifelerinde bulunmuş, müsteşarlık vazifelerinde bulunmuş, Dünya Bankası yardımcılığı görevlerinde bulunmuş, gerçekten de bir siyasi deha olmasına rağmen hiçbir zaman hiçbir şekilde bunları ön planda tutmayan, yani dini siyasete alet etmeyen birisiydi. Bu şekilde olmalı. Gerçekten de bizim siyasetçilerimiz için güzel bir örnek, eşsiz bir örnek. Tekrardan Allah gani gani rahmet eylesin. Mekan durağı cennet olsun. Özal'ı rahmetle, minnetle ve özlemle yad ediyoruz.